Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli izleyenler, Abdullah Ağar uyardı. Yeni bir tehdit versiyonu ile karşı karşıyayız dedi. Değerli izleyenler, Diyarbakır, Batman ve Şırnak'taki askeri birliklere maket uçaklarla saldırı girişiminde bulunulmuş, personelin dikkati ve tedbirleri sayesinde herhangi bir zayiat meydana gelmemişti. Saldırıların arka planını terör uzmanı Abdullah Ağar değerlendirdi. Ağar, bu tarz saldırılar yeni değil. Özellikle DAEŞ sonrası dönemde terör örgütü PKK-YPG'nin DAEŞ'ten fikrini alıp, öğrenip, geliştirip uygulamaya başladığı son derece önemli ve tehlikeli Vekaletler Savaşı'nın bir versiyonu. Bu yaptıkları şey hem sızma maksatlı hem de saldırı maksatlı bir girişimdir. Açıkçası onlar açısından maliyetli, son derece az ve risksizdir. Çünkü teröristlerini bu etkiyi verecek şekilde kullanmaya kalksa zayiat verecekler. Şimdi teknolojinin sunmuş olduğu kabiliyet ve kapasiteden yararlanma eğilimi içerisindeler. Şimdi bu saldırıda kullanılan basit mi? Evet, basit ama basit olmayanı son derece sofistike olanlar, uydudan güdümsüz hareket edebilen, yani yapay zeka üzerinden hareket edenleri de var. Evet, amatör olanları da var, doğru, ama bir diğer tarafıyla da menzili 200 kilometreye kadar çıkan, çok ciddi anlamda patlayıcı yüklü olanları da var. Uydu güdümlü ve üzerindeki yapay zeka ile kontrol edilebiliyorlar. Şu an YPG PKK uyguluyor. Zaten Murat Karayılan geçen seneyi sözde PKK için havacılık yılı ilan etmişti. Bu araçları Suriye ve Irak'taki değişik atölyelerde üretmeye çalışıyorlar. Hatta Sincar ve Mahmur bölgesinde sözde akademileri bile var. Yani böyle temel bir tehdit fotoğrafı ile karşı karşıyayız. Şu ana kadar yaptıkları saldırının hiçbirisinde bir zayiat verdiremediler. Can kaybı yaşanmadı. Daha önce de üst bölgelerimize dronlarla saldırı girişimleri oldu. Ama Allah'a çok şükür şimdiye kadar hepsini büyük bir başarıyla savunmuştuk. Tabii artık bunu görmemiz gerekiyor. Bu yeni nesil savaşın bir argümanı ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.